Lan. Selamünaleyküm gençler. Allah aşkına bir izin verin lütfen. 10K olayım, bir izin verin lan. Oğlum git git. Allah aşkına git. Cidden çok sinirliyim. 2 saattir olamıyorum. 2 saattir 3. olup duruyorum. Allah aşkına. Gel. Bizde de Colette de var Allah. Sen o aksesuar kullanırsan iyi olur ha. Şu aksesuar var ya, onu kullanırsa Colette çok iyi. Ama kullanmıyoruz. Süperi dolmuş. Bekliyorum ben kimi kullansam diye. <laughs> Allah aşkına. Ay lan Allah aşkına. Cidden her karakterden korkuyorum. Allah aşkına. Allah bir tane yük aldım. Diğerlerini bunlar sandım. Abi izin verme. Git git. Git. Ya yardım et. Colette. Sağ ol aşkım. Sağ ol aşkım. Colette'cim kendini feda etti benim için. Al. Mis gibi. Sağ ol Colette. Zaten öleceğimi biliyordum. Oğlum neyse. Al Colette'mizi. Kaç kupa oldu lan, ben fark etmedim. Aa şöyle 400 kupa yapacağım lan. Tövbe bismillah. Bu arada şey neydi? Benim hesap değil. Nur. Kasması biraz kolay ama böyle oynaması zor yani. Onun için eski bir oyuncu olmanız lazım. Ciddi ciddi. Ben eski Brawl Stars oynadığım için alıştım bunu. Buna da alıştım. Ay ben en çok oynamadığım karakter MZ ya. Çok oynamıyorum. Lan kim oynasam lan benim yandı. Amber için Mandy oynayacağım. Tövbe bismillah. Allah aşkına ben Mandy ile oynayamıyorum. Bekleyin lan şöyle bir şeye basın. Heh, geldim. Bismillah. Ben bunu kaç kupaya çıkartırım? Bilmem. Ne kadar çıkartırsam o kadar iyi. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Giriyorum. Bir de 10K olacağım. Adamlar izin vermiyor Allah aşkına. 10K olacağım ya. 9K'da kalmışım. Burada Cordelius geldi bize. İyi. Ya şu Mandy benim normal Brawl Stars'ımda da var Mandy. <laughs> Şansıma bak lan. Allah aşkına Amber'cim, senin için Brawl Stars normal BS'de şey çıkardım. Mandy çıkardım Allah aşkına, nereden çıktım Mortis? Bir sinire giriyorum. Allah al. İntikam aldım. Şuna bak bir de Allah aşkına yerim tipini. Şey, Amber'ın Mandy'si varsa bu kostümü almasını tavsiye ederim. Çünkü en iyi Mandy kostümü bu. Başka bir kostüm yok.
Bir tane daha kostüm vardı, adını unuttum. Cordelius. Allah aşkına. Bana bir maç kazandı. Hesaplaşmaya gidelim, o iyi. Cordelius buna dalmak mı istiyorsun? Bence dalma. Bence dalma. Dalma bence. Shelly'nin bir yüküne bak. Al. Al. Hani dalıyordun bana Mortis? He? Mortis öldürdü. Geriye Shelly kaldı. Mortis öldürmek güzel çünkü Mortis en zoruydu. Gelsin şimdi alacağım. Allah. Çok sıkıntılı, Allah aşkına gidin. Ya biz kaçak kaçak. Cordelius kaçak. Oğlum Cordelius kaç. Kaç, sonra Shelly de alıyor bize bak Shelly. Şu Shelly sıkıntı. Anca seni öldürdük bunu da. Yüklere Shelly'e salacağım. Her yanlış kadar gelsen. Allah. Bismillah. Oğlum Frank gelsene sen. Shelly 12 Cidden önemli. Al. Al. Beleş bin. Bas bakayım. Hazıra bas bakayım. Allah aşkına. İşte ben 10K olur muyum lan benimle? Allah aşkına olursam çok sevinirim cidden. Sabah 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 oyun oynuyorum. Sabah değil de. Akşamın biraz sabahı saat. Kedim az önce böcek kovalıyordu. Allah aşkına bu sıkıntıyı ben hep yaşadım Allah aşkına. Basayım ben. Zaten hep yaşıyorum ben bu sıkıntıyı. İnternet bağlantınızı kontrol edin. Bir maça tekrar başlayınca böyle bir uyarı veriyor bana. Arkada bir. Bazen de oyunun bana giriyor. İnternette. Allah Draco sıçtım. Git. Ama Chester'ın da olduğunu söyleme bana ya. Edgar'cığım. Ben sana kaç defa dedim sen dalma bunları. Al. Al. Draco öldü, söyle bakayım. Allah'ım yanımda sinek var cidden. Başka bir canavar varsa yürüsün gitsin Allah aşkına, korkuyorum. Çünkü sabahın köründe oynuyorum. Cidden bak akşam uyandım. Akşam ciddiyim. Akşam akşam uyanıyorum. Oyun oynuyorum, yatamıyorum ciddiyim. Ne yapayım, Brawl Stars'a aşık oldum. Allah aşkına öldüremedim. Allah aşkına. Sen de bir kaçabilirsin. Sen çok iyi olacak. Abi kaç. Abi kaç. He, aferin. Kaçmazsa çünkü ölecek. Bravo bravo, mükemmel. Mükemmel. Mükemmel eksi yedirdiniz bize, mükemmel. Kaç eksi yiyorum onu da göremiyorum. Telefon bozuk.
Şu şey tarafı bozuk. Bak şu taraf bozuk. Görüyorsunuz değil mi? Bu tarafları bozuk. Böyle kara kapkaranlık oralıkları göremiyorum. Ekranı ters çevirip görmem lazım. Yani bu ekranın suçunu ben yapmadım. Abim yapmış eskiden. Eskiden abim yaptı. Markete gidince telefonu da yanına götürmüş. Sonra telefon yere çarpmış, düşmüş, böyle olmuş. Allah'tan telefon daha sağlam yani. Kaç defa düştü, bir defa da kırılmadı. Ama eski telefonum abi artık abimde. Allah aşkına. Çünkü orada abim PES hesabı var. Ciddi ciddi. Bak bir de abimin hesabını çaldılar. Ama kurtardı. Ona dua etsin. Gitti adama inandı. Bir tane adam hesap istiyordu. Gitti mal gibi inandı. Ben dedim inanma. Dedi sana ne, ister inanırım ister inanmarım. Sonra bir de gördü hesabını çalmış. Veri aktarımını bitirmiş. Sonra bir ay geçti, sonra hesabını geri aldı. Güvenme, adamlara güvenmeyin lan, hesabınızı çalabilir cidden. Allah'ım Dynamike oraya girdiğine pişman olacaksın ya. Aha son anda çıkıyor. Cidden tek elle oynamam. Lan geri mi yavradı lan? He, yavaşça. Ne oldu kuzum? Birisi seni... Allah aşkına nereden çıktınız? Öldürürsen onu çok iyi. Bir yapma bir mi? Bir çok sıkıntılı. Bir çok sıkıntılı abi. Dur ya, ben beni niye kasamıyorum? 20 kupa aldı. Kaç kupa oldu? 60 kupa Allah aşkına. Ben bunu daha sonra kasarım. Videodayken kasamıyorum. Burada kim varmış? 35 rank Piper'ımız varmış. Ama kostümü boş verin lan. Piper'la yaptık bunu. Bir tane adam vardı kulüpte. Dur göstereyim, şurada bir yerdeydi. Oğlum orada kaç kişi var? Beni o kulüpten mi attılar lan? Bekle. Ha buradaydı, burada. Ben de burada. İstek mi atmıştı? Evet, bu sıkı samuray. Evet, beni kulüpten atmışlar. Göz gibi bu kulüpten. Atmışlar beni kulüpten. Çok az sırada lan, şu aşağıda. Aşağılıkta bir yerlerde, ne bileyim. Evet, sıkı samuray kulüpten çıkmış artık herhalde, ne bileyim. Bu yardım etti. Ben de Piper 35 rank yaptık ona. Çok zorlanıyorsunuz. Bak bununla çok zorlanıyorsunuz. 35 rank yapmak istediğinizde. Eğer bak yaşınız büyükse cidden pro oynamanız o yaşınıza uygun. Benim yaşıma uygun çok az oynuyor. Yani burada kulüp var. Bunun niye adı var? Adı yok lan.
Allah aşkına niye adı? Allah, ben Max'i 30 rank yapmam lazım. 35 falan da yapabiliriz ha. Yardım edecek var mı? Çünkü ben her defa eksi yiyeceğim Max'le. Bir de kit eksik, Colette falan, Frank falan, ne bileyim. Her karakteri lazım. Evet, videomuz bu kadardı. Oğlum çok uzun sürdü video, neyse. Herkese kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.